Şimdi kaça bırakmışım?
Uçuş sırasında çok fazla sapma yaptı rüzgardan dolayı. Çok stabil bir uçuş yapamadık.
Baksana zaten kalktığı yerle indiği yer aynı gözüküyor ama yaklaşık 1,5-2 metre sapma var.
Başarı elde etmenin ötesinde bu başarıyı istikrarlı bir şekilde devam ettirmek daha önemli. Biz de bunu başardık aslında bu yıl. Geçtiğimiz yıl yine aynı yarışmada biz yine Türkiye ikincisi olmuştuk. Yine bu yılda bu başarımızı tekrar etmiş olduk. Geçen yılda yine Teknofest'te farklı bir kategoride Türkiye birinciliği elde etmiştik. İstikrarlı bir şekilde çocuklarla birlikte, farklı öğrencilerle birlikte, farklı yarışmalarda benzer dereceleri almaya devam ediyoruz. Burası bir havacılık okulu. Zaten uygulama anlamında çocukların çok fazla desteklendiği, çok fazla kabiliyet kazandığı bir okul. Bu tarz yarışmalara da katılmak, oralarda dereceler almak, oralarda boy göstermek onların özgüvenini artırıyor. Bunun da ötesinde meslek lisesi olduğu için burası sonrasında çocukların istihdam alanlarının artması konusunda da büyük katkılar sağlıyor diyebilirim.
Tasarlamış olduğumuz İHA'mız belirlenmiş iki nokta arasında çizgisel rota takibi yatarak çizgi rotası bittikten sonra yapay zeka yüz tanıma sistemini çalıştırarak alıcıya kargonun teslimatını gerçekleştiriyordu. Alıcıyla kargo arasında iletişimin kopmaması adına kargonun teslim edilecek süre İHA tarafından kargo alıcısına gönderilerek uçuş görevine başlıyordu. İHA'mızın artık yarışmamıza hazır bir şekilde olduğuna kanaat getirdikten sonra artık uçuş testlerine başladık. Ve 9-14 Ağustos tarihleri arasında Kütahya'da yapılan yarışmalarda 98 takım yarıştı. 90 takım üniversite takımlarıydı ve sadece 8 tane lise takımı vardı ve biz de lise takımlarından bir tanesiydik. Öğrencilerimiz sürecin başında bilgi birikimleri kısıtlıyken 6 aylık bir süreç içerisinde kendilerini geliştirerek bronz performans ödülü alarak 6 aylık emeklerini taçlandırdılar.
Eskişehir Sabiha Gökçen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu yılda Teknofest'te dereceler elde ettik. Bunlardan bir tanesi insansız hava araçları serbest kategoride uluslararası alanda 98 takımın katıldığı, bunların 90'ının üniversite öğrencisi olduğu ve 7 tane uluslararası ülkeden katılan takımların olduğu alanda biz yarışmada 3. olarak olduğumuz için çok gururluyuz. Ödüllerimizi Samsun'da aldık. Teknofest'te, Samsun Karadeniz Teknofest'te ödüllerimizi aldık ve bu sayede de mutlu olduk. Bu başarılarımız yine her sene olduğu gibi artarak devam edecek. Öğrencilerimiz artık her anlamda proje üretmeye başladılar. Hem maddi olarak hem de manevi olarak okul idaresi olarak tam destek veriyoruz. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz de bize bu konuda desteklerini esirgemiyorlar. Tabii ki bu destekler olunca öğrenciler ve öğretmenlerimiz de projeleri arttırarak devam ediyorlar. Böylelikle de başarı kendiliğinden geliyor.